Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Rabbena zidna ilmen ve fehmen, elhakni ve elhakna bis salihin. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Salatü ve selam onun elçisi, bizim rehberimiz Hazreti Muhammed'e. Kibir başlığıyla ilgili hadisler okuyor idik. Bugün de inşallah geçen hafta anlattığımız kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez hadisinin ardından Seleme bin Akva radıyallahu anh'tan gelen bir hadisi konuşacağız. Tehlikeli bir haslet olduğu için müminin üzerinde tedbir konusunda çok titiz davranması gereken bir hastalıktır kibir. Çünkü girdiği yerde var olan imanı eriten, yok eden bir şerdir, bir tehlikedir. Bu nedenle tedbiri ta beriden almak lazım. Aleyhisselam'dan bu konuda bazı örnekler anlattık geçen hafta. Resul-i Ekrem'in kendisi için bile şeytan belki içime kibir duygusu akıtır korkusuyla tedbirler aldığını gördük. Allah Resulü masum bir insandır. Cenab-ı Hakk'ın muhafazası altındadır. Öyle olmasına rağmen kibirden korkuyor. Kibrin, kibir duygusunun, fısıltısının şeytan tarafından kalbine gelmesinden korkuyor ve tedbir alıyor ise bizim tedbirlerimizi daha sıkı tutmamız lazım. Bu kullandığımız eşyalarla kendini gösterir. Hal ve tavırlarımızla kendini gösterir. Oturdu, oturup kalkışımızla kendini gösterir. Konuşma biçimimizle kendini gösterir. Kibre meyyal, kibre yönelik, kibre müsait, yani kibir duygusunun gelmesine müsait her türlü pozisyondan kendimizi korumamız lazım.
Bu münasebetle hatta sallallahu aleyhi ve sellem alınması gereken tedbirler cümlesinden olmak üzere şu haberi de bize iletir. Siz sohbet halkası olarak eğer birilerini sohbet veren bir insan olarak dinleyecekseniz, sizi beş şeyden beş şeye çağıran kimseleri dinleyin diyor. Her alimin tezgahında oturmayın, önünde diz çökmeyin. Her ilim konuşanın sohbetine de katılmayın. Eğer söz konusu şey kibre bir tedbir almak ise, alimi bile seçme olarak, sohbet yerlerini bile seçmede değerlendirin. Çünkü, çünkü sizi kibirden tevazuya davet etmeyen bir alim, sohbet yeri, onun halkası zamanla size bir hava katar. Bir üstünlük duygusu katar. Bu üstünlük duygusu o sohbet yerine katılmayan diğer insanlara karşı kendinizi üstün görmeye götürür. Sizi beş şeyden beş şeye davet eden alimin dizi dibinde oturun. Onun anlattığı sohbette bulunun diyerek Efendimiz Aleyhisselam yine tedbirler cümlesinden bize böyle bir tavsiyeyi de yapmakta. O beş şey nedir? Bakın sallallahu aleyhi ve sellemin haberine. La teclisu inde kulli alimin illa alimun yed'ukum minel hamsi ilel hams. Her alimin meclisinde oturmayın. Beş şeyden sizi beş şeye davet eden bir insansa sohbet konusu o minvalde ona yönelik, yani beş şeyden sizi çekip erdemli beş şeyi kazandırmaya yönelik konuşmalar yapıyor, İlmini o alanda kullanıyorsa oturun ve ondan ilim tahsil edin ya da onun sohbetinde bulunun. Nedir o beş şey? Mineşşekki ilel yakini. Konuları tartışma sahasında ele alan, karşılıklı tartıştıran, şüphe ve tereddüt sokan, acabalarla ayrıldığınız bir mecliste artık bir daha bulunmayın. Çünkü Allah'ın dini üzerinde tartışma kabul etmeyecek kadar hak ve hakikati net anlaşılan bir dindir. Anladıklarınızın sizi menzile ulaştırması, anlamadıklarınızın ise bir engel oluşturmadığı bir din İslam. Anlamadığınız bir mevzuysa bırakın anlamayı verin. O bir engel değildir. Anladığınız mevzular ise eğer tatbika geçirilirse dosdoğru sizi cennete kadar taşıyacak ve herkesin net anlayabileceği sadeliktedir. O halde niye bir mecliste ben dini bir tartışma mevzu olarak dinliyor, şüphe ve tereddütler o sohbet sonrasında kalbimde oluşuyor?
O mecliste bir daha bulunmayınız. İkinci, bulunmanız gereken sohbet halkasında sohbeti yapan insanın size neyi telkin ettiğini ölçün, tartın. İşte bir ölçü, bir prensip daha Aleyhisselam'ın öğrettiği. Minel kibri ile tavadu'i. Eğer sizi kendini beğenmek, üstün görmek, hava atmaktan mütevazi davranmaya, engin gönüllü olmaya, serilmeye, müminlere hizmete eğer çağırıyor, konuşmaların sonucu buna varıyor ise orada bulunun. O alim ilmi dinlene, din, dinlenebilen, sözü dinlenebilen, halkasından rahmet, bereket, hayır umulan bir alimdir. Kibirden sizi tevazuya çağırıyorsa, Aleyhisselam devam ediyor. وَمِنَ الْعَدَاوَةِ اِلَى النَّصِيحَةِ. Sizi bulunduğunuz yerde orada olmayanlara karşı sürekli düşmanlık körükleyen, husumet körükleyen, cepheleşmeye sevk eden bir sohbet oluşuyor. Böyle bir intiba ile oradan kalkıp çıkıyorsanız orada hayır yok. Ya ne olmalı? Düşmanlıkları bitiren, husumetleri bitiren, kuşatıcı, geniş kanatlı, herkesi içine alabilen türden bir anlayış eğer telkin ediliyorsa, sohbet oraya doğru gidiyorsa, işte orada bulunmaya, orada bulunmayı devamlı kılmaya itina gösterin. Çünkü orası rahmet, bereket yeridir, istifade edersiniz. Ve yine aleyhisselam وَمِنَ الرِّيَاءِ اِلَى الْاِخْلَاصِ. Eğer bulunduğunuz sohbet halkası sizi bir başkasına gösteriş yapma, yapmadan, bir başkası için iş yapmaktan sizi engelliyor, koparıyor. Ya nereye götürüyor? İhlasa, katıksız işleri Allah için yapmaya sevk ediyor ise o halka rahmet halkasıdır. O alim Allah'ın merhamet ettiği bir alimdir. İstifade ederseniz devam ediniz. Ve son madde وَمِنَ الرَّغْبَةِ اِلَى الزُّهْدِ. Eğer bulunduğunuz halka ve konuşan alim sizi dünyaya bağlanmaktan, dünyayı yığmaktan, dünya için koşuşturmaktan, dünya ile övünmekten koparıp nereye? İle zühti, zühte, dünyaya eyvallahsız davranmaya sevk ediyorsa, sohbet bittiğinde siz dünyayı gözünüzde küçük, ahireti gözünüzde büyük görüyor iseniz, müstefit olduğunuz bir sohbet, sohbet halkasıdır, devam ediniz.
Aksi halde bakın alimleri bile seçmeyi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam öğütlemiştir. Niçin? Çünkü alim ki ilmini konuştuğu zaman size kibir katabilir. Alim ki ilmini konuştuğu zaman sizi dünyaya bağlayabilir. Alim ki ilmini konuşturduğu zaman sizi gösterişe sevk edebilir. Alim ki ilmini konuştuğu zaman orada tereddüt ve şüpheler uyanabilir. Alim ki ilmini konuştuğu zaman sizi, sizi bir başkasına karşı cepheleşmeye, düşmanlığa sevk edebilir. Bu meclisleri asla rahmet meclisleri görmeyin. Adam ne kadar ilim dolu olursa olsun, o ilim onda şerre, şeytana avukatlık yapmaktan başka işe yaramamış. Çünkü din, din samimiyeti, din tevazuyu, din dünyaya karşı eyvallahsızlığı, onu önemsememeyi, din ihlası emreden bir nizamdır. Tam tersi sonuçlar şeytanın telkinleridir. Alimler de maalesef böyle bir tuzağa düşebilirler. Her ilim sahibi hakkı hakikati konuşuyor değildir. Evet, kibre alınan tedbirler cümlesinden bu hadisi de değerlendirmiş olduk. Bir başka hadis. وعن سلمة ابن الأكوع radıyallahu anh enne raculen ekele inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Seleme İbni Akva şahit olduğu bir hadiseyi bize aktarıyor. Bir yemek oturumundaydık. Efendimiz Aleyhisselam'la beraberdik. Resul-i Ekrem genellikle halkıyla birlikte oturur yer idi. Sınıf gözetmiyor. Özel bir kitleye konuşmuyor. Özel insanlarla münasebete girmiyor. Herkes onun halkasında bulunabilir idi. Öyle ki suffe ashabı vardır. Garip guraba bir topluluktur. Fakirdirler, kimsesizdirler, evsiz barksızdırlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir bardak süt gelse onlarla paylaşır idi. Paylaşırken on tane bardak kullanmıyor. Bir yudum birisi içiyor, bir yudum diğeri içiyor, bir yudum diğeri içiyor. Ta halka dolanıp kendisine sıra gelinceye kadar en sona kendisini bırakıyor idi. Aleyhisselam'ın tevazusudur bu. Aleyhisselam'ın bütün müminlere karşı açtığı, kol kanat gerdiği tevazusudur bu. Buna dair örnekler çok. İşte yine öyle bir halka, bir yemek sofrasında Seleme radıyallahu anh'in şahit olduğu bir hadise aktarılıyor bizlere. Bir adam yediği sıra sol eliyle yemiş.
Sallallahu aleyhi ve sellem Hakk'ın makamında oturuyor ve Hakk'ın elçisidir, temsilcisidir. Ne yapacaktı yanlış gördüğü zaman? Önce onu eliyle değiştirecekti. Eliyle değiştirmeye müsait görmezse diliyle değiştirecekti. Diliyle değiştirmeye müsait görmezse kalbiyle buğz edecekti. Her üç evreyi de Peygamber Efendimiz yaşamıştır. Bazı ortamlarda sadece kalbiyle buğz etmiştir. Bazı ortamlarda dil devreye girmiştir. Bazı ortamlarda da bizzat müdahale etmiştir. Mesela Hazreti Hasan radıyallahu anh ile Hüseyin radıyallahu anh zekat mallarından, hurmalarından bir tanesini yemeye kalkıştığı an aleyhisselam hemen eliyle müdahale etmiş ve elini tutmuştur. Biz Seyit ailesine, Ehl-i Beyt ve onun zürriyetine sadaka malı haram kılınmıştır diyerek eliyle bizzat engellemiştir. Çoğu zaman diliyle ikaz ederdi. Çoğu zaman diliyle ikaz ederdi. İşte diliyle ikaz ettiği konulardan bir tanesi. Sol eliyle yiyen bir Müslümanı görüyor ve hemen ardından sağ elinle ye ikazını yapıyor. Adam biraz burnunu dikleştirerek sanki söylenenden hoşlanmamış gibi ben sağ elimle yemeye gücüm yetmiyor, yiyemiyorum diyor. Allah Resulü aleyhisselam bir daha yemez ol diyor ve beddua ediyor. Seleme radıyallahu anh o adam bir daha sağ elini kaldırdığını görmedik diyor. Kaldıramıyordu. Tutuldu sağ eli onun. Hadiseyi konuşacağız. Ancak birinci gördüğümüz önemli nokta, halkla birlikte olalım. Müslümanlarla birlikte oturup kalkalım. Yemeğimiz, içmemiz, gülmemiz, ağlamamız, sevincimiz, üzüntümüz beraber olsun. Birbirimizi tanıyalım. Birbirimizin hayatına inelim. Bu hasreten ben gibi insanların mutlaka yapması gereken bir durumdur. Çünkü bu konumdaki insanlar eğer tevazuda halklarına, cemaate örnek olmazlarsa cemaat tevazunun ne olduğunu göremediği için de uygulayamayacaktır. Çünkü kalıplaşmıştır ilişkiler. Herkes bir standart oluşturmuştur ve o standartlar değişmiyor. Dinden onun tam tersini dinlesek de değiştirmiyoruz. Var olan kalıplaşmış bir takım alışkanlıkları değiştirmek kolay değil. Allah önce bana böyle bir iman ve kararlılık versin, sonra size örnek almayı da bahşetsin inşallah.
Aleyhisselam'ın sofrası. Adam sağ elle değil, sol elle yiyen bir insan. Hemen aklımıza gelebilir. Ya adam sağ elle gerçekten yiyemiyor olabilir. Mümkün. Yediği sıra Efendimiz haklı olarak ikaz edecektir. Niye? Çünkü biz ilk günden itibaren Hazreti Adem atamız aleyhisselamın döneminden beri Cenab-ı Hakk'ın fermanıyla anladık ki kıyamete kadar şeytanın bizimle savaşımı devam edecektir. Durdurak demeden, nefes kesmeden sürekli olarak devam edecektir. Ayık olduğumuz zaman da rüyalarımızda da şeytan müdahildir. Ve bizi Cenab-ı Hakk'a boyun eğmekten, ona uygun yaşamaktan, peygamberinin izini sürmekten, böylece cennete doğru müstakim yolda yürümekten alıkoymak için bütün gücünü seferber etmektedir. Biz onu görmüyoruz. Ama Rabbimizin bize bildirdiğine göre dört bir yandan bizi çevrelemişler. Dört bir yandan. Hatırlarsanız daha önce her mümin için Cenab-ı Peygamber yüz altmış meleğin vazifeli kılındığını bize haber vermiş. Her mümin için. O melekler o mümini şeytanın saldırılarından, vesveselerinden korumak için adeta pervane gibi dönerler. Gedik aralık bulamadığı için şeytan müminin hayatına müdahale edemiyor. Ama ama biz ilahi ölçülerden uzak kaldığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın buyrukları, peygamberin yaptığı sünnet olan, emir olan uygulamalarından uzak kaldığımız zaman o işimize Allah şeytanı salıveriyor. Gediği açıyor, melekleri de çekiyor. Bırakın bu adam bu işte beni dinlemiyor, şeytanı ona musallat ediyor. İşte o şeytan, desteksiz, korunaksız kaldığımız o amelde arzu ettiği her şeyi bize yaptırma gücüne sahip oluyor. Peygamber Efendimiz bir muhalefet bilinci açılıyor ve diyor ki, işlerini sürekli sol elle yapan şeytana muhalif olun. Değil mi ki o size, sizinle kıyamete kadar harp ilan etmiştir. Bir savaş içerisindedir. Ben sağla yiyorum, o solla yiyor. Ben sağla tutuyorum, o solla tutuyor. Ben sağla veriyorum, o solla veriyor. Ben sağla giriyorum, o solla giriyor.
Bütün hayırlı işleri ben Rabbimin bana telkiniyle sağla yapıyorum, o solla yapıyor. Madem böyle bir cepheleşme var, siz safınızı belli edin. Olayı tabii, doğal, fiziksel bir ihtiyaç olmaktan öte bir ilke mevzusu, bir tavır mevzusu olarak görün ve safınızı belli edin. Sağ elinle yer misin diyor. Adam ben yiyemiyorum diyor. Seleme diyor ki adamın yüzünde aslında yiyemediği için değil, böyle bir ikazı içine sindiremediğinden, kibrinden dolayı adam ben yiyemiyorum dedi. Efendimizin ardından bedduası gelir. Çünkü kibrin havasını kokladığı an onu ikaz etmek Efendimizin boynunun borcuydu. İkaz etmese o kibir adamı belki de yarınlarda küfre ve ebedi cehenneme götürecektir. Bir daha yiyemez ol diyerek Efendimiz beddua ediyor. Ve bütün biz müminleri bu, bu şekil tavır takınmaktan men ediyor. Sakın ha yaklaşmayın diyor. Benden ya da Rabbimin kitabından bir buyruk size ulaşırsa burnunuzu dikleştirip ben bunu yapmam, yapamam gibi bir tavra girmeyiniz. Eğer girerseniz dün bu kardeşinize yaptığım beddua yarın sizin de ensenizden sizi yakalar. O beddua hala geçerlidir. Başını dikleştiren bütün müminlere geçerlidir. Beddua konusunu konuşacağız. Ama olayı şöyle bir genel olarak anlayalım. Hala geçerlidir bu beddua. Bakın, Cenab-ı Allah'ın Adem ve Havva, anne ve babalarımız için şeytanın müdahalesinin neye mal olduğuna dair verdiği bilgiler. Cennetteydik. Telkinde bulundu. Allah'ın yasak kıldığı ağaçtan bize yedirtti. Sonra Cenab-ı Hak bizi cennetten mahrum edip aşağı indirdi. Ve dedi ki, inin ba'dukum li ba'din aduvun. Birbirinize düşmansınız artık. Bundan sonra sizin aranızda barış imzalanmayacaktır. Bu şeytan, iblis iken şeytanlaşan bu varlık, ey Adem ve Havva ve ey onun çocukları, la yanzigannekumuş şeytanu, şeytan sizi Allah'ın dosdoğru yolundan alıkoymayı isteyecek, ona aldırmayın, ona kulak vermeyin, ona uymayın diyerek Cenab-ı Hak biz Adem oğullarını da ikaz etmiştir. Yaptığı ikazlar arasında bir tanesi de onun düşmanlığının hiçbir zaman barışa dönüşmeyeceği konusudur. Hiçbir zaman ama, hiçbir haldeyken.
Barışa dönüşmeyeceği konusudur. Bu bilgiye dayalı olarak şimdi biz eğer şeytanın yaptığı bir işe muhalefet tavrı olsun diye hareket etmeyi imanın gereği görmezsek bir orada bir burada otlanmaya başlarız. Bir şeytanın dediğine, bir peygamberin dediğine gideriz. İkisi arasında mekik dokuruz. Hangisi galip gelir ölüm geldiği zaman onu bilemiyoruz. Ama böyle bir böyle bir durumu riske atmaya değmez. Çünkü nihai noktada eğer son amelimizi şeytan yaptırırsa geçmiş olsun. Son amelimiz neyse o halle dirilecek. <clears throat> Hangi halle dirilirsek o halle mahşerde hesaba çekilecek ve hangi halle hesaba çekilirsek sonuç olarak da onun, ona uygun bir akibete uğrayacağız. O halde zihnimiz sürekli, kalbimiz şeytana muhalefet konusunda zinde ve canlı kalacaktır. O solla mı yiyor, ben ne yapıp yapıp sağla yiyeceğim diye teslim olması lazımdı Müslümanın. Ya da gerçekten yiyemiyorsa, ya Resulallah sağımla yiyemiyorum bana bir çare sunar mısın diyerek çözümü yine Peygamber Efendimiz'e sorması lazımdı. Dik başlılık yapıp benim yaptığım budur, ben böyle devam edeceğim gibi bir edayla peygambere, hak makamına ve Rabbi, Rabbisinin buyruklarına karşı bir mümin tavır takınamaz. Bu tavır kibirden kaynaklanır. Kibirli insanda iman olmaz. Aleyhisselatü Vesselam'ın basit gibi gelebilir bize. Ya ha sağla yemiş, ha solla yemiş. Ne olacak hocam? Niye bu kadar olay büyük görüldü? Niye bir bedduaya dönüştü? Aklımıza gelmiyor değil. Ama küçük parçalar yarın üstesinden gelemeyeceğimiz bir büyük parçaya dönüşebiliyor. Bu peygamberimizin ikazı. Bakın aleyhissalatü vesselam ne diyor? İyyâkum ve muhak ve muhakkirâtiz zunubi. Sizi sakındırıyorum ve ikazlarınıza sunuyorum. Sakın günahları küçük görmeyiniz. Çünkü günahı küçük görmek zaman sonra büyüyen bir günahla alt olunmanız anlamına gelir. Şuna benzer diyor Peygamber Efendimiz. Kalabalık bir topluluk yolculuk yapıyorlar. Boş bir araziye geldiler. Zaman akşam oldu. Hava soğudu.
O kalabalıktan her birey dağıldılar. Her birisi bir odun parçası alarak geldi. Her birisinin getirdiği odun parçası bir araya geldiği zaman kocaman bir kümeye dönüştü. İşte günahları küçük gördüğünüz günahlar da buna dönüşebilir. Küçük görür yaparsınız, bu küçüktür, bu küçüktür deyince küçük tekrar edildiği zaman artık küçük değildir. O büyüktür. Günahın küçüğü tekrar edilmesi halinde büyük günaha dönüşür. Basit gördükleriniz yarın önemli bir tehlikeye dönüşebilir. Onun için uzak durunuz. Sağ elle mi yemiş peygamber, hatta ikaz mı etmiş? Ben sol elle yememeye gayret ederim. Bu sağ sol meselesi sadece değil. Bütün emir ve buyruklarla ilgili tavrımız bu olmalıdır. Teslimiyet tavrı. Semi'na ve ata'na. İşitince itaat edeceğiz. Rabbena innena amennâ. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Allah'ım diyoruz biz. Değil mi dualarımızda? Kur'an'ın öğrettiği bir dua. Biz bir münadi, bir seslenen, bir davet edeni duyduk. Gelin Rabbinize iman edin diye konuşuyordu. Tereddüt etmedik çünkü zaten hazırdık. Onsuz bu hayat anlamsız geliyordu. Bir mana vermeye çalışırken baktık ki bir davetçi tam da bizim derdimize parmak basıyordu. Gelin bütün evrenin sahibi Allah'tır ve ona itaat edin, boyun eğin diye davet etti. Tereddüt etmedik, feamenne, hemen imana kalkıştık. Bu hakkı arayan insanın yaklaşımıdır ve teslimiyetidir. Hiçbir parçasına burnumuzu dikleştirmeyiz İslam'ın. Çünkü biz Allah'ın kulu ve kölesiyiz. Rabbim bizi kibirden muhafaza etsin. Rabbim bizi mütevazi kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.